Bütün gece çok suskundun. Bir şey mi oldu?
Müzeyyen Hanım.
Annem mi? Bir şey mi var?
Hayır, yok.
Aranız iyi yani.
Bir sorun yok ama ben kendimi doğru anlatamadım galiba. Hala biraz kırgın sanki.
Sana olduğuna emin misin? Yani başka bir şey olmasın.
Belki.
Uyuyacak mısın?
Hı hı. Sen?
Ben de. Yani uyuyabilirsem.
Uykun yoksa...
Aslında yok.
Tamam, sen otur istersen. Işık açık kalabilir.
Rahatsız olmayacak mısın?
Yok, olmam.
İyi olduğuna emin misin?
İyiyim ben. Sağ ol.
Ben de kitap okuyayım.
Bir şey ister misin? Kahve falan.
Yok, sağ ol.
Tamam, ben uyuyorum o zaman.
İyi geceler.
Nihat, Alev'in Amerika'ya gitmek istediğinden haberin var mıydı senin?
Yo, gidiyor muymuş gerçekten?
Evet, gitmek istediğini söyledi. Hatta Zehra da destekliyormuş.
Zehra.
Evet.
Eh yani onun da işine gelir.
Ne demek istiyorsun Nihat, ne alaka?
Ee, hiç.